Nice mutlu yıllara inşallah Cumhuriyet'le birlikte. Türk milleti için büyük bir onur, büyük bir şeref inşallah ebediyete kadar payidar olacaktır. Biz de sahipliğini yapacağız.
Peki yeni gelecek olan nesillere Cumhuriyet hakkında neler?
Biz onlara çok mesajlar verdik. Ben öğretmenim, onlara çok şeyler verdik. Cumhuriyetin değerini iyi öğretmemiz lazım onlara. Nereden nereye geldiğimizi iyi bildirmemiz lazım.
Millet için hayırlı uğurlu olsun Cumhuriyet'in 100. yılı. Yani millet fakirlik, sefallık her şeyi çekti. Yani öyle bu memleket bile kolayına kazanılmadı.
Ben Cumhuriyeti seven insanım. Atatürk'ün canımdan çok seven insanım. Atatürk'ün varlığı bize yetiyor. O olmasa biz olmazız. Türkiye Cumhuriyeti'nin direğidir. Atatürk çok büyük bir manevidir. Ama ben şunu da diyorum. Atatürk'e yanlış edenlere şu yüce Mevla'ya havale ediyorum.
Vatandaş olarak Cumhuriyeti kuranlara rahmet kılmamız lazım bizim her zaman için. Yani bu gençliği bize emanet etti. Cumhuriyeti kurdular. Savaştan çıktılar. Müslümanlığı kabul bir devlet kurdular. Diyanet işlerini kurdular. Fabrikaları kurdular. Bu zamana kadar geldik. Allah'ıma çok şükürler olsun.
Bir cumhuriyette, böyle bir cumhuriyet devletinde bir Türk olarak doğmak gerçekten gurur verici. Nice nice yüzyıllara diyorum. Fakat bu yüzyılımızı çok buruk kutladık. Çünkü sebebi Filistin'de yaşanan o olay. Bu çok üzücü bir durum. İnşallah bu durumlara da bir son verilir. Artık biter, güzelleşiriz. Bütün Müslüman alemi güzelleşsin istiyorum. 100. yılımız güzel fakat buruk.
Neçe yüzyıllara dilerim. Bu topraklar böyle boşuna olmadı. Ne kanlar verildi, ne askerler öldü. Dedem dedi ki bana, biz Horasan'da askerlik yaparken dedi, asker ölüsünden ayak basmaya yer yoktu dedi. Ha. Allah bugünlere aratmasın. Neçe yüzyıllara.
Teşekkür ediyoruz Ulu Önder Atatürk'e bugünleri bize yaşattığı için.
Ben de çok mutluyum. Atama çok teşekkür ederim. Gerçekten o gün 100. yıl, daha nice nice 100. yılları görsünler. Biz göremeyiz ama çoluk çocuğumuz inşallah görsün. Çok güzel. Böyle bir ülkede yaşadığım için de gurur duyuyorum.
Çok gururluyuz. Çok gururluyuz. Atatürk'ün izinden gidiyoruz. Atatürk'ün gençleri olarak.
Böyle. İnşallah Cumhuriyetimize sahip çıkarız.
Allah her senesine nasip etsin böyle. Nice yüzyıllar.
Gayet gururluyuz, mutluyuz. Atatürk'ün yolunda, açtığı yolda, gösterdiği hedefler doğrultusunda yürümeye devam edeceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bize en büyük hediyedir. Bundan güzel bir şey olabilir mi yani? Olamaz değil mi? Tamam, bu kadar.